Akdenizle röportaj. Akdeniz'e sordum, bana kendini tanıtır mısın? Memnuniyetle efendim dedi. Başladı tanıtmaya. Akdeniz kendini nasıl tanıtmış olabilir? Adım soyadım Akdeniz. Üç kardeşim daha var. Ege, Marmara, Karadeniz. En sevdiğim renk mavi. Bir de tatlı suları severim. Rüzgar arkadaşım olur. Onunla bazen fırtınacılık oynarız. Yelkenlileri, gemileri yüzdürürüz. Hobim ayla gelgit oynamak. O geldiğince ben gelirim, o gittiğince ben giderim. Hani siz deve cüce oynarsınız ya, aynen öyle. Fobim tsunami. Tarih şahittir ki hiçbir tsunami'ye adım karışmadı. Peki sen hep yerinde mi durursun? Aşk olsun dedi. Akdeniz hiç yerinde durur mu? Durmaz tabii ki. Hem yerinde duran sular kokuşur. Azıcık dikkat etsen sen de görürsün. Ben sessiz sedasız Ege'ye, Marmara'ya, oradan da Karadeniz'e kadar giderim. Elim boş gitmem. Giderken tonlarca zurna balığı götürürüm. Onlar da bana hamsi tava yaparlar. Eksik olmasın, hamsileri bol olsun. Bir ayağım Atlas Okyanusu'ndadır, diğeri Hint Okyanusu'na uzanır. İki adım sonra Büyük Okyanus'a ulaşırım. Senin suların neden tuzludur? Akdeniz bu soruya nasıl cevap vermiş olabilir? Ah yavrum ah dedi. Belli ki duygulandı. Mavi gözlerinden sisli dumanlar yükseldi. Bir süre sessizce bekledi. Biraz sonra toparlanıp sözlerine devam etti. Benim suyum tuzlu olmasın da kimin suyu tuzlu olsun? Bir kere sıcak bir bölgedeyim. Sıcakkanlı oluşum da bu yüzdendir. Güneş tam tepemde durur. Yaz boyunca ter atarım. Tatlı sularla da yeterince besleniyorum. Tuz rejimi yaptığım halde fazla tuzlarımdan kurtulamadım. Atlas Okyanusu üzerinden batıya açılma imkanım vardır. Fakat onunla da yıldızımız barışmıyor. Aramıza bir engel konulmuştur. Onun suları tatlıdır, benim sularımsa tuzludur. Bu yüzden birbirimize karışmayız. Onun balıkları bana gelmez, benimkiler de ona gitmez. İnan ki bir balığına kışt bile demedim. Senin çok cömert olduğun söyleniyor, doğru mu? E, tabii ki, dedi. Göğsü kabardı. Saçları kıvrım kıvrım oldu. Her kıvrımı bir dalgaya yol verdi. Kıbrıs'ı bağrına bastı. Mora'nın, Girit'in, Rodos'un başını okşadı. Anlaşılan alçak gönüllülüğe gerek yoktu. Son bir sorum daha olacak. Sana neden Akdeniz demişler? Oysa sen maviyle anılıyorsun.
Sizce Akdeniz'e niçin Akdeniz adı verilmiştir? Bu ismi verenler siz insanlarsınız. Asıl ben sormalıyım. Neden Akdeniz? Sen söyle bakalım. Bunun cevabını sahiden bilmiyordum. Teşekkür edip ayrıldım. Su gibi aziz ol dedi. İki yanağımdan şillop şillop öptü. Nehirlerde, küçük göllerde, akvaryumlarda ne kadar balık varsa hepsine selam söyledi. Orhan Bilir.